Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Demet Baltacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, 22-28 Aralık haftasını konuşuyoruz. Güneş 21 Aralık itibariyle Oğlak Burcu'na geçişini yaptı. Kış gün dönümü ve aynı zamanda Oğlak mevsimi de başladı. Bu hafta doğan tüm Oğlak burçlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Sevgili Oğlaklar, haftanın ilk gününde Ay burcunuzda olacak. Mars burcunuzda ve Venüs de burcunuza geçiyor bu hafta 24 Aralık'tan itibaren. Yani gezegenler şu anda Oğlak enerjisiyle çalışıyor. Bu da tabii ki sizin motivasyonunuzu arttıracak, enerjinizi çok yükseltecek. Şu anda arzularınız da güçleniyor, enerjiniz de artıyor. Hayatınızda olup bitenler bir aydınlanıyor. Kendinize yeni hedefler belirleyebilirsiniz, yeni planlar yapabilirsiniz. Bu anlamda haftaya çok güçlü başlayabilirsiniz. Tabii ki duygusal ilişkilerinizde de beklentileriniz artıyor. Çok kararlı, çok hırslı olabilirsiniz. Kendinizi çok yormanız da mümkün. O yüzden mümkün olduğunca hedeflerinizi uzun vadeli belirlemenizde, daha sistemli çalışmanızda fayda var. Salı günü Ay Kova burcuna geçecek. Perşembe öğle saatlerine kadar daha çok enerjinizi para işlerine, finans konularına, muhasebeye, bütçenize, faturalara, ödemelere, alışverişlere, yani buralara daha çok böyle bir yönlendirebilirsiniz. Perşembe öğle saatlerinden itibaren ise Ay Balık burcuna geçince daha hassas, daha yaratıcı bir enerji veriyor size. Yakınlarınızdaki kişilerle ilgilenmeniz mümkün. Dolayısıyla Perşembe öğle saatlerinden itibaren işte kardeşlerle görüşebilirsiniz, akrabalarla haberleşebilirsiniz, arkadaşlarınızla, komşularınızla bir araya gelebilirsiniz. Hoş sohbet ortamları olabilir, bilgi paylaşımları olabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Aynı zamanda her türlü iletişimsel ve kültürel alanlarda Perşembe ve Cuma günü güzel destekler alabilirsiniz. Bir şeyleri okumak, yazmak, çizmek, tasarlamak, üretmek için güzel bir dönem. Perşembe günü, Cuma günü değerlendirmeye çalışın. Hafta sonundaysa Ay Koç burcunda ilk dördün fazına ulaşmış olacak. Özellikle Cumartesi günü öğle saatlerinden itibaren Ay burcunuzdaki gezegenlerle sert açılar yapacağı için bu sizi biraz yorabilir. Buna dikkat edin. Yani böyle bir huzursuzluk hissedebilirsiniz. Bir stres olabilir. Özellikle duygusal ilişkilerde anne, baba, ebeveyn ilişkilerinde böyle bir çatışmalar, işte hani beklentilerinizin tam karşılanmaması ya da kendinizi böyle bir güvensiz hissetmeniz, biraz böyle yalnız kalmak istemeniz, depresif hissetmeniz mümkün görünüyor. Özellikle cumartesi günü öğleden sonraki saatler, akşam saatlerinde şartları çok zorlamayın. Hem ruhsal hem bedensel kendinize özen gösterin, bir dinlenmeye çalışın.
Tefekkür içinde olmak sezgilerinizi kullanmanıza yardım edebilir. Bununla birlikte bazı konular netleşebilir hayatınızda. Örneğin evle ilgili bir konu, aileyle ilgili bir konu var. Hani bir haber bekliyorsunuz, bir tavsiye istiyorsunuz, bir bilgi karşınıza çıkabilir. Hani burada bir kafanızda bir şeyin netleşmesi, bir yol ayrımına gitmeniz, önemli kararlar vermeniz de mümkün görünüyor ki önümüzdeki haftanın konularında belki bu işaretleri takip ettiğinizde daha rahat belirleyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Amacı ne? Mutlu olmak. Peki siz nasıl mutlu olabilirsiniz? Bu doğum haritanızda gizli. Doğum haritanızda ay burcunuz, ayın bulunduğu ev, ayın açıları ve hatta ayın evresi sizin mutluluk kaynağınızı ve mutluluk potansiyellerinizi önemli ölçüde belirler. Bunu öğrenmek çok kolay. Sizin için hazırladığım linki hemen tıklayabilirsiniz.